Biz Kanal İstanbul yapacağız diyoruz. Onlar diyor ki olmaz. Ya yapacağız.
Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, iktidar ile muhalefeti karşı karşıya getiren Kanal İstanbul'un Türkiye Yüzyılı sözlerinden biri olarak hedeflerinin arasında olduğunu belirterek, yakında Kanal İstanbul'un çalışmaları başlayacak, biz bu projeyi yapacağız şeklinde konuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ankara Spor Salonu'nda düzenlenen Türkiye Yüzyılı programında AK Parti vizyon belgesine ilişkin açıklamalarda bulundu. Erdoğan, vizyonunun bir parçası olan Kanal İstanbul projesiyle ilgili de konuşarak muhalefetin tavrını eleştirdi. Kanal İstanbul'la ilgili olarak Erdoğan, eser ve hizmetlerimiz anlatmakla bitmiyor. Şimdi geliyorum toplantımızın asıl yönüne. Bir de Türkiye Yüzyılı programı ile yapmayı hedeflediğimiz çalışmalara. Muhalefet Kanal İstanbul'a karşı çıkıyor. Şimdiye kadar her atılan adıma karşı çıkıyorlar. Dikili taşınız yok. Yapacağız. Bak köprünün temelini attık. Kanal İstanbul'da. Şu anda o yürüyor. İnşallah yakında da Kanal İstanbul çalışmaları başlayacak dedi.
Bak köprünün temelini attık Kanal İstanbul'da. Şu anda o yürüyor. İnşallah yakında da Kanal İstanbul'un çalışmaları başlayacak. Ve İstanbul Boğazı'nı çevre tehdidinden kurtaracağız. Neyle? Kanal İstanbul'da. Ama bu muhalefetin kafası basmaz. Anlamaz bunlar, anlamaz.
Muhalefete yüklenmeye devam eden Erdoğan, İstanbul Boğazı'nı çevre tehdidinden kurtaracağız. Kanal İstanbul'la. Bu muhalefetin kafası basmaz. Anlamaz bunları, anlamaz. Bunlar 18 Mart Çanakkale Köprüsü'ne, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne, Osman Gazi'ye hayır diyorlardı. Yaptık. Siz ne derseniz deyin, biz yürüyoruz ifadelerini kullandı. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.